Helal olsun sana Tayyar abi.
Devamını bekliyoruz artık.
Ya şimdi efendim, ikinci kitap çalışmalarına yavaştan başladım Selim.
Fakat da civcivler yesin Tayyar.
Babacığım, ilkini yazmışsın işte. Sen de seriye bağlama.
Evladım, evde ikincisini yazacak malzeme çok. Ama PR çalışmaları yaptığım için biraz yorgunum tabii.
PR ne demek Tayyar abi?
Ah, bilmez misiniz PR'ın ne olduğunu?
Bilmiyoruz Tayyar abi.
<laughs> Efendim, more cahil giru. Anlatayım da dinleyin. Efendim, geçmiş gün. Yemekleri yaparım. Efendim çıkarım. Aa, satış yok. Allah'ım ya Rabbim, lezzet müşteriye ulaşmaz. Ne yapacağım, ne edeceğim, bir buluş yapmam lazım. Ah dedim, ben bir reklam vereyim. Reklam verdim. Gazetelerde röportajlar yaptırdım. Köşe yazılarına çıktım. Duvarlara resimlerimi yapıştırdım. Satışlarda bir yükseliş sorma. Ya dedim ki ben satarım pilav, bunun adı olsun PR. Böylece PR patladı gitti. <laughs> Büyük büyük iş adamları şimdi bunu kullanırlar.
Abartma Tayyar. Şanslısın o kadar.
Bu şans bir bize gülmedi be abi.
Şükrü, sen benim damadımsın. Niye bu kadar aptal olursun be? Ne demiş büyüklerimiz? Nazar etme ne olur. Çalış senin de olur. Hah, demişken onu da söyleyeyim. Nazarı ben buldum.
Ha, ciddi misin Tayyar abi?
Tayyar abinde yalan olmaz minik. Bak, söyleyeceğim şeye çok dikkat et.
Sinemaya 10 dakika ara veririm Tayyar. Mısırları patlat Yakup. Efendim
Gösterge Hüseyin, hemen eve gel.
Adamı hasta etme kızım. Telefonda söyle ne söyleyeceksen.
Bana bak, hemen eve gel diyorum sana.
Tamam tamam, hemen geliyoruz. Arkadaşlar, sizi sanat filminizle baş başa bırakıyorum.
Saygılar babacığım.
Ha kız, sakın alma ilacı. Doktora git doktora. Ha, iyi, hadi aferin sana.
Kadriye anne tebrik ediyorum. Hatalarından ders alıp doğru yolu buldun.
Kız hala şuramda bir ağrı var benim ama ya.
Teyze hoş geldin. Gel gel. Sıcak çayımız var. Koyayım hemen sana.
Hadi koy bana, koy koy hemen koy.
Aa, kız o elindeki zarf ne?
Posta güvercini Hüseyin'e zarf getirmiş anne.
Kız aç bakayım göreyim onu ha. Aç bakayım ne yazıyor merak ettim.
Gitti. Dağ gibi Hüseyin gitti.
Kız ne oldu anlatsana artık şunu ya.
Gitti evimin direği anne, gitti diyorum sana, gitti.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Teyze çayını iç ya. Ne gitmesi?
Ne çayı Hatice şimdi ya, bırak. Gitti adam diyorum size, gitti.
Kız ne oldu söylesenize artık ya.
Al kendin ol.
Kız gelin sen bunun Hüseyin'e geldiğine emin misin?
Kime gelecek?
Ay gitti eniştem. Vallahi gül gibi eniştem gitti. Gitti eniştem.
Emine, niye apar topar çağırıyorsun? Millete rezil oluyoruz kızım.
Neyse ki oyun oynamıyorduk abi.
Oyundan kalkılmaz zaten Şükrü. Racon atarız.
Bana bak, oyunu falan bırak artık ha. Önemli bir şey olmasaydı çağırmazdık seni herhalde buraya, değil mi? Istaka Hüseyin.
Gelini dinle Hüseyin.
Tamam anneciğim, saygılar. Buyur Emine.
Ne oluyor abi?
Hakkını helal et Şükrü.
Helal olsun abi. Helal olsun.
Elbet bir gün karşılaşırız bu Fazlı'yla.
Fazlı Bey de adam değilmiş be abi. İnsan bir vazo için mahkemeye verir mi?
Verir tabii. Adamın vazosunu kırmışsınız.
Çok değerli vazoymuş.
Yenge kırdık. Kırmadık demiyoruz ki. Ama yapıştırdık. Eskisinden daha güzel oldu.
Siz anlatın bakayım şu olayı bana nasıl oldu?
Anne, Fazlı Bey'in evini taşıyorduk.
Abi ben kolyeyi patlayacaktım. Neci oraya girdi.
İstemeden oldu Hüseyin.
Şahane oldu, şahane.
Evet abi. Çok güzel oldu.
Sonra da vazoyu yapıştırdık.
Çok iyi ya. Harika. Evet.
Vay be. Sonra Fazlı Bey'le telefonda küçük bir tartışmamız oldu anne.
Sonradan bizi mahkemeye vereceğini nereden bilelim? İyi bir avukat tutalım abi.
Avukata gerek yok Şükrü. Ben kendimi savunurum.
Savunabilir misin abi?
Oğlum, her maç gol yiyen, savunma yapamayan Beşiktaş'a mı benzettin beni? Ben kaleye geçersem var ya, kaleye top girmez be.
Oo.
Bana bak Hüseyin, ne yaparsan yap bu pislikten kurtar kendini.
Adam hasretmemine. Ben Türk adaletine güveniyorum.
Ya oğlum dikkat et ya lütfen ya.
Hanım sen merak etme.
Kuciş, sen de davalık mısın?
Evet Hatice'm, biz bir takımız. Hüseyin abim nerede? Ben orada.
Sağ ol Şükrü.
Enişteciğim, acaba diyorum suçu sen mi üstlensen? Bebem babasız kalmasın, Şükrücüm hapse girmesin ne olur.
Hatice'm.
Kuciş.
Hatice'm.
Heh. Cilveleşmeye bırakın. Ben halledeceğim durumu. Yürü Şükrü. Ellerin dert görmesin, tüpün bitmesin, Tayyar.
Afiyet şeker olsun beyler.
Babacığım, özlemişim senin pilavını. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun Şükrü. Afiyet olsun evladım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bana bak hayır olsun. Ne oldu? Mahkemelik olmuşsun.
Kader Kemal amca.
Sorma Kemal amca.
Ben bu işlerden çok iyi anlarım. Siz şimdi olayı bana bir anlatın bakayım. Nasıl oldu bu iş?
Ben kolileri hazırladım.
Kemal abi vazoyu kenara yapıştırdı. Kemal amca.
Bir dakika.
Paketlemeyi ben yapıyorum.
Oğlum bir dakika. Ya bir dakika. Ya bir dakika. Aa, ne oluyor? Hepinizin tek tek ifadesini alacağım. Olaya hakim olmam lazım.
Biz evi Avrupa standartlarında taşımak için anlaştık Kemal amca. Bizdeki paketleme sistemi Amerika'da bile yok. Fazlı Bey abartmış. Üzüldüm doğrusu.
Ben şoförlük yapıyorum Kemal amca.
Ne yapıyor?
Şoförlük.
Şoförlük. Ha.
Ben ağır eşyalardan sorumluyum efendim. Ama biraz belim ağrıyor. Gerekmedikçe ağır kaldırmıyorum.
Ben elektronik ve mutfak eşyalarından sorumluyum Kemal amca.
Bu şirketin sahibi kim Hüseyin?
Çok ortaklı bir şirketiz Kemal amca.
Şirketin sahibi Hüseyin abim. Ben onun yardımcısıyım.
Şirketin sahibi Hüseyin.
Şirketin sahibi Hüseyin abi.
Şirket sahibi de bildiğim kadarıyla Hüseyin.
Şirket sahibi sen misin Hüseyin? Arkadaşların öyle söylediler.
<laughs> Mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da sen oyalan Kemal amca. Kefenin cebi yok ki, değil mi ama?
Peki, vazoyu kim kırdı?
Yani arkadaşımı satmak istemem ama sana da yalan söylemek istemem Kemal amca. Vazoyu Neco kırdı. Reşadiyeli Neco.
Neco, söyleme sayıptır. Kabahat'iyle dağları devirir Kemal amca. Kahvede az bardak devirmedi. Çalıştığımız gün maalesef Neco vazoyu kırdı.
Neco kırdı.
Neco abi kırdı.
Ben kırdım ama Hüseyin yapıştırdı.
Ne? Kim yapıştırdı?
Hüseyin.
Eskiden mahalle maçlarında topu patlatan top alırdı Kemal amca. Aynı bu durum gibi. Kıran ödesin Kemal amca. Beraatimi talep ediyorum.
Tamamdır.
Ne olacak şimdi Kemal amca? Ben suçsuzum değil mi?
Orasını hakim bilir Hüseyin.
Hüseyin abimi içeri alırlarsa beni de almak zorunda kalırlar Kemal amca. Bu böyle bilinsin. Kime söyleyeceksen söyle.
Şükrü benim yerime de yatar Kemal amca. O çok istekli.
Biz de böyle. Ben abimi bırakmam yarı yolda.
Gel anlaşalım Kemal amca. Sen hakime de ki Şükrü yapmış her şeyi de. Olmaz mı?
Etle tırnak gibiyiz biz Hüseyin abimle.
Şükrü nezarethaneye girdi ama hapishaneye girmedi Kemal amca. Çok merak ediyor. Gel kırma şu faneyi. Bugün varız, yarın yokuz. Ölümlü dünya.
Hüseyin, benim hemen gitmem lazım. Çünkü devir teslim töreni var. Ama bütün arkadaşların söylediklerini not aldım. Hiç merak etme, seni haberdar edeceğim.
Sağ ol Kemal amca. Var ol.
Nasıl geçti beyler?
Ne biliyorsak anlattık Kemal amcaya.
Hüseyin abim nereye? Ben oraya dedim. Sen de öyle söyledin değil mi abi?
Tabii tabii. Aynen öyle dedim Şükrü, hiç merak etme.
Oh, yaşasın ölmeyen kardeşlik.
Zaten Neco vazoyu kırdığını söylemiş. Biz yırttık yani Şükrü.
Ben mi gideceğim şimdi? Olan bana mı oldu?
Yok Neco, sen bir çalışansın. Vazoyu Neco kırmış olabilir ama sorumluluk senin Hüseyin. Ceza sana kalır.
Ne demek? Adama hasta etmeyin, olur mu öyle şey?
Şirket CEO'su olmak öyle kolay değil Hüseyin.
Çok konuşma. Çok konuşma, çay yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.